Hiçbir sevgi nefrete dönmez. Nefrete döndüyse o sevmemiştir. Bunu böyle söylerler. Yani sevginin hakikatine ulaşamayan insanlar kendi heva ve heveslerini, kendi nefsani duygularını sevgi zannederler. Nefsani duygularına cevap alamazlarsa bu sefer derler ondan nefret etmeye başlarlar. Yazarlar sonra nereden sevdim o zalim kadını, bana zehretti hayatın tadını diye. Bir kimse sevdiyse gerçek manada o kimse de o sevgi nefrete dönmez. Bu sevginin kendi içerisindeki kendi içerisindeki fıtratına aykırı bir şey. Yani ben seni önceden çok seviyordum. Ha şimdi sevmiyor. Sen önceden de sevmemişsin. Bir insan birisini sevdi mi mesele biter. Çünkü hani var ya hadis-i şerif zayıf olduğu söylenir. Sevenin sevdiğine karşı kör ve sağırdır der. Yani seven kör ve sağırdır. Bu ne demektir? Bir kimse sevdiyse sevdiğinden başka bir kimseyi görmez, sevdiğinden başka bir şeyi de duymaz. Ee, öyle bir kimse neden nefret etsin sonra? Bu bütün bugünkü insanların değil, Adem'den itibaren bütün insanların problemidir. İnsanlar kendi heva ve heveslerini, kendi nefsani duygularını sevgi zanneder. Sevgi zannedince ona karşılık bulamayınca ondan nefret eder. Bu ikili ilişkilerde de aynıdır. Karı koca ilişkisinde de aynıdır. Şimdi gençlerde çok ya birbirlerini seviyorlar ya, sevgili oluyorlar ya, onlarda da çoktur.